En pratik lezzetlere hoş geldiniz. Bu tarifimde sizlere Karadeniz yöresinden özellikle kış aylarında sıkça yapılan, babaannelerimizden bize kalan çok farklı sıra dışı bir kabak yemeği tarifi hazırlıyorum. Buyurun birlikte yemeğimizi yapmaya başlayalım. Uygun bir tencereye bir yemek kaşığı dolusu tereyağı alıyorum ve iyice eritiyorum. Tereyağı iyice eridikten sonra içine bir adet ortadan ikiye bölmüş olduğum acı köy biberini ilave ediyorum. Bu yemeği sıra dışı yapan özellik yemeğimizin hem acı hem tatlı ve hem tuzlu oluşudur arkadaşlar. Bu aşamaları ilerleyen dakikalarda birlikte göreceğiz. Bu aşamada ben de babaannem gibi yapıyorum. Biberin acısının daha iyi çıkması için yağın içerisinde kaşığımla bir miktar ovaladım. Renk vermesi açısından bir tatlı kaşığı da pul biber ilave ediyorum. Yemeğimizde salça kullanmıyoruz. Herhangi bir sıvı yağ eklemesi de yapmadık. Sadece tereyağı ile hazırlıyoruz. Biberi de şöyle bir karıştırdıktan sonra bu aşamada içine bir tutam kadar ince kıyılmış pırasa ekliyorum. Ben daha öncesinden doğrayıp dondurucuma kaldırmıştım. Küçük bir kase kadar pırasayı ilave ediyorum. Yağın içinde bir miktar kavuruyorum. Bu aşamayı çok uzun tutmuyoruz ki pırasalar diriliğini kaybetmesin. Şöyle bir iki çevirdikten sonra diğer malzemelerini ilave ediyorum. dört beş adet babaannelerimiz usulü doğramış olduğum patatesleri ilave ediyorum. Hemen üzerine patateslerden bir miktar daha kalın olacak şekilde doğramış olduğum bal kabağını ilave ediyorum. Bal kabağı patatesten daha erken piştiği için yemeğin içinde dağılmaması açısından patatesten bir miktar daha kalın doğruyoruz. Bu malzemelerin üzerine hemen yemeğimin tuzunu ilave ediyorum. Yeterli miktarda tuz eklemesi yapıyorum. Hemen peşine yemeği farklı kılan diğer malzemeyi ilave ediyorum. Göz kararı bir buçuk yemek kaşığı kadar toz şeker ekliyorum. Başta da belirttiğim gibi yemeğimizi farklı kılan özellik hem acı hem tatlı hem de tuzlu oluşu. Yemeğimizin tüm malzemelerini ilave etmiş oldum. Şöyle birkaç kez karıştırıyorum ve bir iki dakika boyunca kavurduktan sonra kenarda kaynatmış olduğum suyunu ilave edeceğim. Ben de bu arada sizlere küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Beni buraya kadar izlemiş ve tarifimi beğendiyseniz eğer bana destek olmak için videoma beğeni bırakmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Vermiş olduğunuz destekler için ben şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum.
bir iki dakika boyunca kavurmuş olduğum yemeğimi kenarda kaynatmış olduğum suyu ilave ediyorum. Şöyle bir kontrol ediyorum. Yeterli gelmezse bir miktar daha ilave edebilirim. Az bir miktar daha su ilave etmek istiyorum. Tamamen üzerini örtmeyecek şekilde suyunu ilave etmiş oldum. Bu aşamada ocağımın altını iyice açıyorum ve yemeğimi kaynamaya bırakıyorum. Yemeğim kaynadıktan sonra ocağımın altını kısık ateşe alıyorum. Kapağını yarım olacak şekilde kapatıp yemeğimi pişmeye bırakıyorum. Kaynadıktan sonra mutlaka kısık ateşte pişirelim ki kabaklar ve patatesler dağılmasın. Yemeğim pişti mi diye kontrol ediyorum. Patatesler ve kabaklar iyice yumuşamışsa yemeğimiz pişmiş demektir. Görmüş olduğunuz gibi patatesler ve kabaklar kısık ateşte dağılmadan pişti. Artık ocağımın altını kapatıyorum ve yemeğimi dinlenmeye bırakıyorum. beş on dakika dinlendikten sonra yemeğimizi sıcak sıcak servis edebiliriz. Bal kabağından farklı bir tarif arıyorsanız bol acılı hem tatlı hem tuzlu bu yöresel lezzeti sizler de deneyebilirsiniz. Yapacaklara şimdiden afiyetler olsun. Birbirinden güzel ve lezzetli tariflerde yeniden buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.